Türkiye gibi sinir stres seviyesi yüksek bir ülkede kortizol hormonumuzu nasıl dengeleyebiliriz?
Kortizol aslında şey bir hormon, rutin gerektiren bir hormon. Yani doğayla uyumlu yaşamayı gerektiren bir hormon. Sabahleyin daha erken uyanıp işte penceremizi açıp dışarıya bakmak gerekiyor. O direkt gün ışığıyla temas etmek gerekiyor. Nefes egzersizleri yapmak gerekiyor. Gerekirse bir yürüyüşe çıkmak gerekiyor. Gün içinde tabii tempomuzu İstanbul'da özellikle trafik stresi, işte bir yere yetişme telaşı, devamlı işte telefon, tablet, mail karmaşası içerisinde kortizol hormonumuz çok bozuluyor. Gün içinde özellikle şeker ve rafine gıdalardan uzak durmak gerekiyor. Gece gerekirse işte gece 11'den sonra uyumak gerekiyor. Gün içinde mutlaka rahatlatıcı egzersizler, kendini iyi hissedeceğiniz herhangi bir şey olabilir. İşte pilates olur, yoga olur, spor olur. Ne sizi iyi hissettiriyorsa öyle bir aktivite yapmanız gerekiyor ki kortizol hormonunuzu dengeleyelim. Ha, dengeleyemediniz, bazı takviyeler de alınabiliyor. Özellikle ashwaganda bu konuda kortizol dengeleyici ve stres dengeleyici etkisi öne çıkıyor.
Süper besin olarak adlandırılıyor.
Süper besin, evet. B vitamini alt tipleri, sadece B12 ve folik asit değil, B1, B3, B6 vitaminleri. Magnezyum özellikle çok önemli.
Magnezyum son dönemlerin en çok konuşulan takviyesi hocam.
En popüler.
Hangi şikayeti olan hangi tip magnezyumu kullansın?